Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir video çekiyoruz. Arkadaşlar bugün konumuz PlayStation dört FIFA yirmi iki nasıl bedava indirilir arkadaşlar. Arkadaşlar normalde PlayStation şey yüklemeniz için ilk önce PlayStation, PlayStation Store'unuz olması lazım. Zaten herkeste olmuş vardır. Arkadaşlar PlayStation PlayStation söylemiyorum pardon. PlayStation Store giriyorsunuz arkadaşlar. İlk önce size normal parasını göstereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar böyle aramalara giriyoruz. Bu arada PlayStation dört arkadaşlar. Bakın direkt gördüğünüz gibi PlayStation ay FIFA yirmi iki PlayStation dört diyor. Tıkladık hemen bakalım parası kaç lira. Biz tabii kaç lira dedik, sıfır. Hmm, bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar ben de göstermiyor herhalde. Ben de yüklü zaten. Arkadaşlar bugün size, bunun size gerçek fiyatını söyleyeyim arkadaşlar, yedi yüz T L. Tam yedi yüz T L arkadaşlar. Şimdi biz tabii ilk önce arkadaşlar girdiğimizde öne çıkanlar diyor. Arkadaşlar şöyle şurada P S Plus diyor. PlayStation Plus. Aşağıdan hemen PlayStation Plus'a tıklıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi direkt FIFA yirmi iki çıkıyor arkadaşlar önümüze. Basıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar aşağıda da e, şey diyor. Ücretsiz kütüphaneyi indir diyor arkadaşlar. İndirdikten sonra mesela ben cuma dün indirdim. Per, Perşembe indirdim pardon. Bugün dün dün akşam yüklendi arkadaşlar. Burada bakın her ay dört tane üç tane oyun bedava geliyor arkadaşlar. Mesela şu oyunun git fiyatına bak, beş yüzden aşağı değil. Şu oyunun fiyatına bak, dört yüzden aşağı değil. Arkadaşlar bu oyunda yedi yüzden aşağı değil. Biz burada sıfır lira indiriyoruz arkadaşlar. Şimdi de şimdi oyun içini göstereyim size arkadaşlar. Girişi güzel. Ben bayağı beğendim. Bu böyle şey videosu arkadaşlar. Nasıl yüklenir, oynanışı falan. Biraz sonra da arkadaşlar bu videoyu çektikten sonra da Plus e, FIFA'yı PlayStation diyorum hala. FIFA yirmi iki futbol videosu çekeceğim arkadaşlar. Yani internet gidecek zaman oldu. Arkadaşlar dil Türkçe olduğu gibi.
Bu, bu girişi de güzel. Hemen geçelim. Mbappe çıkıyor. Adidas topu elinde. Arkadaşlar ben bir kuşu ötmemesi için şöyle üzerine şal koyalım. Videomuzu berbat etmesin. Evet tuşuna X tuşuna bas diyor, bastım. Arkadaşlar ilk şey yaptıktan böyle ilk şey geliyor arkadaşlar. Mesela arkadaşlar e, bari oyun oynayayım mı? Arkadaşlar maçı sonlandıracağız arkadaşlar. Çünkü bu maç videosu değil arkadaşlar. Sonraki. Arkadaşlar bakın arkadaşlar burada şurada sol tarafta görüyorsunuz sizin sağ sizin de solunuz. Burada yüzde otuz sekiz oluyor. Bu yüzde yüzü olana kadar arkadaşlar sadece Santra'yla bu takımlarla maç yapabiliyorsunuz. Santra'yla. Burada Santra'ya çarpı tuşuna basınca. Arkadaşlar oyunu ben beğendim. Bu şekilde gösterdiğim taktikle PlayStation Plus'tan bedava indirebiliyorsunuz. Böyle mesela G T A beş de gelebilir arkadaşlar önümüzdeki ay. Arkadaşlar. Yani PlayStation Store, Store aldıktan sonra o zaten içinde direkt yer alıyor. yedi yüz liralık oyunları sıfır liraya indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ucu, uzun süredir video çekmiyordum arkadaşlar, böyle derslerden falan dolayı. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar bu videoyu şimdi burada sonlandırmış oluyoruz arkadaşlar. Şimdi şey videosu, futbol videosu çekeceğim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.